Ay ben de göğe kocamla barıştım ama adam ortada yok.
Kız tipi tipi bırakmaya gitti. Gelecek işte.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu Sinan seni hala çok seviyor.
Aa, sadece o mu?
Ay kızlar kapatsak artık şu konuyu.
Öyle kapatsak deyince kapanmıyor hayatım. Olduğu gibi duruyor o konu öyle.
Kapatma ya, kapatma. Hiç kapatma. Bir kere git Sinan'la konuş. De. Ya o su bu su filan o hiç boş ver. Bir şey yok. Sen git. Çok iyi niyetlisin yani. Git de söyle.
Ceyda, senin ne işin var burada?
Sana ihtiyacım var diyorum. Niye anlamıyorsun? Ha?
Ceyda, sarhoşsun. Yarın konuşalım istersen.
Pardon. Pardon. O olsaydı alırdın ama değil mi? Neyin var derdin. Dinlerdin. Değil mi?
Ben seni de dinledim.
Ya.
Tamam. Bir kahve iç. Sonra seni eve bırakacağım. Dikkat et. Dikkat et. Ben sana sert bir kahve yapayım.
Simoş duştan çıkana kadar bir kahve yapayım mı, içelim mi?
Asıl Simoş'un ihtiyacı vardı bence kahveye.
<laughs> Kız bu iyi hali, daha kötülerini de görmedik mi?
Ay zor konuşuyordu baksana.
Zor konuşuyordu ama doğru konuşuyordu Pelin.
Başak, yani annesi bu kadar şey söylemişken nasıl olur? Yani sen deme bari.
Ay vallahi kusura bakma ama söyleyeceğim. Evet tamam, sen onun oğlunu çok üzdün. Evet kabul ediyorum. Ama artık onu mutlu edeceksin ya. Ben bugün gördüm. Ben bugün onun sana bakışını, senin ona bakışını gördüm. Ben sizi dans ederken izledim ya. Biliyorum artık bana hiçbir şey anlatma sen. Git aşkına sahip çık lütfen. Hı?
Evet Rüzgar Hanım. Giriş tarihi olarak bugün gözüküyor. Çıkış tarihiniz belli mi?
Onu şimdilik ucunu açık bırakalım.
Oho, hem bu saatte gel, hem anahtarını alma. İyi be.
Çekilir misin şuradan? Çekil, çekil, çekil.
Senin ne işin var burada? Sen laftan anlamıyor musun?
Kızımın evine geldim. Var mı bir diyeceğin? Çok rahatsız oluyorsan sen gidersin.
Aa. Hem suçlu hem güçlü.
Suçlu filan değilim ben. Ne yaptımsa Pelin'imin iyiliği için yaptım. Ayrıca da anneye küsülmez.
Zaman dondu sanki, her şey sıradandı. İyiyim dedim herkese, ağlamam zaman aldı. Birkaç eşyan vardı bende, öylece kaldı. Yoktun artık yanımda, anlamam zaman aldı. Ağlamam zaman aldı.
Yani gir diyeceğim ama.
Zaman dondu sanki, her şey sıradandı.
Dondu sanki. Her şey sıradandı.
İyiyim dedim.
İyiyim dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.